Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elmas olmuş bir şekilde kovanı bitirmeye çalışacağım. Acele edeyim ki videoda çok fazla uğraşılmasın. Hadi başlıyorum. Hadi. Bu sefer başlayalım. Arkadaşlar bu videoyu çekmek için çok uğraştım. Daha önce geçmeye çalıştım. Altın, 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 altın geçiyordum. Vazgeçtim o yüzden. Hmm, yeniden başlatıp başlatıp durdum ve en sonunda nasıl geçeceğimi ve nasıl buraya geçerken F P S'ini çoğaltacağımı buldum. Işınlanma zamanı eğer böyle yaparsak bu arada atlamamız da büyüyor mu? Oy. Oy. Hayır. Hadi hadi. Evet, buraya girmeyeceğim. Artık neyse. Artık girdim. Bari buradan şöyle şunun üzerine geleyim ona. Bundan da böyle, bundan da böyle, buradan da böyle. Buradan böyle yapayım. Ki çok fazla dakikam gitmesin. Bu arada oyunda elmas da varmış haberin olsun. Eğer sen de benim gibi hızlı yapabiliyorsan abone ve like at. Benim bu arada hile mi kullanıyorum diyorsun? Hayır, kesinlikle. F P S'i çoğaltan uygulamaları kullanıyorum. F P S çoğalırsa video da iyi olur. Ayrıca hızımız da iyi olur. Atlamamız da iyi olur. Yani bunu biliyorsunuzdur. Ama eğer bu kadar çok ben mi hesapladım? Ama oyun hatası nedense oyunda başlama kötü atladım ama sonra nedense çok fazla alıştım. Bilgisayarda oynamadan. Bir de bilgisayardan oynamadım. Neyse. Ben şöyle. Bakın gördünüz mü? Çok fazla atladım. Oğlum. Ne oluyor? Ne oldu? Arkadaşlar. Oyunu bozdum. Ama bu benim ne alaka, burada niye geziyor? Bunun burada gezmesi hiç normal değil. Abi gerçekten. Abi ne oluyor lan? Abi o benim orada canımı gidiyor. Hayır, canım gitmiyor. Dur. Bak ben buraya ne ara geldim? Oyun hatası dedim ya, bu kadar da kafası orada kaldı. Galiba benim oyunum çok fazla hatalı. Oğlum orada Beatrice var, Beatrice. Ha gitti. Oyunum ne oldu? Sıçra yok lan. İnanamıyorum, sıçram yok. Evet, oyun birazcık çok fazla bozulmuş olabilir. Uçmuş gibi gözüküyorum. Çok fazla garipleşmeye başladı oyun. Daha önce oynarken niye böyle olmadı?
İşte hızdan dolayı oyun da şaşırıyor. Bu sefer geçmem lazım. Eskiden hileli oynuyordum, artık bıraktım. Oğlum canım gitmiyor. Hadi. Hadi. Hadi kırmamak çok az. Yes be. Elmasım gelsin. Bir de dört kalmış. Onu da kardeşim çok istiyorum. Şanslı. Bitti. Ve böylece kovanı en hızlı bir şekilde bitirmiş oldum.